Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim ufukta erken seçim görüyor musunuz?
Erken seçim görmüyorum. Zaten 2023'te Haziran ayında zaten genel seçim var. Erken seçime gerek yok. Erken seçim olursa o zaman ne olacak? İki seçim olacak. Vatandaşa olacak abi. Cebimizden çıkacak masraflar. Bize ağır gelir. Olmaz yani. Erken seçim görmüyorum yani. Genel seçim olabilir.
Peki Suriyelilere verilen vatandaşlıklar ve Suriyelilerin bu seçimlerde oy kullanacak bir kitle var.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun bir vatandaş olarak?
Vallahi ben olumlu değerlendirmiyorum. Olumlu da bakmıyorum. Çünkü benim vatandaşıma verilmeyen değer başka bir ülkenin vatandaşına, hele de memleketini savaşta bırakıp da kaçıp da vatan haini yapan bir insanlara kimlik vermek, oy kullandırmak bence çok yanlış. Hiç olumlu görmüyorum yani. Mümkün değil abi. Önce kendi vatandaşına değer verecek. Türk halkına, bu toprakları, bu vatanı, bu bayrağı seven insanlarına verecek. Biz bu ülkenin insanlarıyız. Kanımızla, canımızla, kanımızın son damlasına kadar atalarımız, dedelerimiz bu toprakları savaştı. Ne için? Suriyeliler, Suudi Arabistanlılar, Afganlar onlar için mi paylaştı abi? Onun için mi bu toprakları kazandı bu ülkenin insanları? Hiç hoş değil abi. Bence doğru değil.
Suriyeliler gönderilmeli mi?
Tabii ki, tabii ki hemen, derhal. Suriyeli, Kazakistanlı, Kırgızistanlı, Afganlı, yani benim ülkemde yabancı varsa hepsi gitsin hemşerim. Ben istemiyorum. Ben bir demokrat insan olarak yabancı ülkemde yabancı istemiyorum. Çünkü benim halkım aç. Çöpten ekmek topluyor, kağıt topluyor. Bu işe gideceğim mesela ben, örnek veriyorum. İşe gideceğim. 250 bin liraya işe gideceğim. Suriyeli 150'ye gidiyor abi. Ne oluyor? Benim ekmeğime taş koyuyor.
İş gücünü de mi etkiler?
Tabii canım, iş gücünü de etkiliyor. Her yerden etkiliyor abicim. Hastanelerde benden önce ben sıra alıyorum. Milli şeyden, Sağlık Bakanlığı'ndan ben randevu alıyorum. Adam benden önce muayene oluyor. Böyle bir şey var mı ya?
Peki ekonomik gidişatımızı nasıl değerlendiriyorsunuz? Ekonomik olarak uçuyoruz mu?
Ekonomik olarak uçmuyoruz. Ekonomik olarak şöyle uçuyoruz. Faizlerle uçuyoruz. Pardon faiz diyorum. Zamlarla uçuyoruz abi. Anladın mı? Zamlar insanları perişan etti. Kimse de ilgilenmiyor. Düşme de yok. Tarım kredi marketleri kurdular. Onun da bir faydası olmadı. Yani şu vatandaş gerçekten çok perişan. Vallahi perişan. Yazık. Yazık bu millete. Bu millet bunu hak etmiyor abicim.
Peki iktidarda bir değişiklik görüyor musunuz 2023'te?
Vallahi değişiklik görmüyorum da görürsem daha iyi olur. Bir değişiklik olursa daha iyi olur. Yeni bir düşünce, yeni bir fikir, yeni bir yüzler gelsin. Artık bıktık abi. 4 partiden bıktık ya. O partilerin içinde ne fikirler var, ne düşünceler var. Onların gelmesini isterim ben.
Peki altılı masa 6+1 aslında.
Evet.
Daha çok CHP'nin dışındakiler AK Parti'de görev yapmış, bakanlık, başbakanlık yapmış ve AK Parti kimliğine daha yakın insanlar var altılı masada.
Evet. Evet.
Bunları projelerini AK Parti'ye karşı başarılı buluyor musunuz muhalefeti? Güçlü görüyor musunuz?
Vallahi şu anda altılı masa çalışma yapıyor ama ortada bir sonuç yok yani. Bir halkımızın anlayacağı, görebileceği bir sonuç yok. Sadece kapılar ardında toplantı yapıyorlar. Dışarıya da yansıtmıyorlar. Hala da Cumhurbaşkanı adayını da açıklamadılar. Zaten şurada kalmış 9 ay seçime. Bu adam Cumhurbaşkanı adayı olacak adam miting yapacak, kendini tanıtacak, halka vaatler yapacak. Bunu da açıklamadılar, tamam mı? Bilmiyorum valla nasıl olacak.
Kılıçdaroğlu aday olduğunda yani aday olmak için daha çok çaba sarf ediyor. Erdoğan'ın karşısında bir şans olur mu?
Valla Erdoğan'ın karşısında Kılıçdaroğlu tutunamaz. Açıkça söyleyeyim, tutunamaz. Bugün fındığın %42'si Urfa'da yetişiyor diyen, efendime söyleyeyim askerliğini yapmış üniversite kızlarımıza iş bulacağız diyen, ne bileyim çiftçiye elektriği bedava vereceğim diyen bir adamdan, yani bir kelime iki araya getirip de konuşamayan adam lider olamaz hemşerim. Ben açıkça söyleyeyim.
Kılıçdaroğlu'ndan mı bahsediyorsun?
Evet, Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyorum.
O zaman siz Erdoğan'ı daha şanslı görüyorsunuz.
Ya şanslı değil. Ben şans vermiyorum ama Erdoğan'ı Mansur Yavaş zorlar abicim.
Kim zorlar Erdoğan'ı?
Mansur Yavaş zorlar. Niye? Mansur Yavaş bak süt dağıtımı yapıyor, eğitime önem veriyor, doğalgazı düşürdü. Yani adam çalışıyor. Bunu sosyal medyada da görüyorum, televizyonda, gazetede de görüyorum.
Sol seçmen oy verir mi Mansur Yavaş'a?
Tabii sol seçmen de verir, bir de Mansur Yavaş eski MHP'li. Ülkücüler de verir, MHP'liler de verir abi. Yani bu ülke artık parti olayı yok abi. Takım tutar gibi yok. Bu ülkeye çalışan gelsin. Bu halka hizmet eden, bu halkı savunan, hakkını savunan gelsin abi. Öyle Ahmet gelsin, Mehmet gelsin, bizde öyle yok artık. Biz değişiklik istiyoruz. Anladınız mı? Değişiklik olsun. Parti tutma, yandaşlığı, onu bunu kayırmayı bırakın. Artık şu halkı düşünün ya. Halk için çalışın ya. Kim geliyorsa başa sağ parti, sol parti. Halkın için çalışsın abicim. Ben bunu istiyorum. Halkım ezilip büzülmesin. Halkım otursun orada yemeğini yesin, kebabını yesin. Halkım tatiline gitsin. Adam memleketine gidemiyor ya.
Yurt dışından gelen insanlar, emekliler özellikle.
Evet.
Türkiye'yi karış karış geziyor. Bizim Türk emeklilerimiz, Türkiye'de emekli olanlar da evine ekmek götüremiyor neredeyse.
Evet. Abi işte bu neden biliyor musun? Bu şeyden, ekonomiden kaynaklanan, başımızdaki yönetimden kaynaklanan olay. Bugün Kanada'daki dünyanın bir ucunda emekli Türkiye'ye gelip tatil ediyorsa, benim emeklim memleketine gidemiyorsa ya da tatile gidemiyorsa bu kimin suçu biliyor musun? Yönetimin suçu. Benim değil, yönetimin suçu. Ben bak emekliyim, 3,5 emekli maaşı alıyorum. 3,5 milyar.
Ama buna rağmen Erdoğan hala güçlü.
Ben nasıl gideceğim?
Ya işte güçlü.
Öyle değil mi?
Aynen aynen.
Yani diğer partilere bakarak diyorsunuz, hala güçlü diyorsunuz.
Evet ya adamlar şunu söylüyor. Kötünün iyisi diyor Erdoğan'a. Bunun karşısına rakip var mı diyor. Varsa çıkarın diyor. Ya bir yönden haklı yani. Gerçekten de şu anda Tayyip'in karşısına çıkacak rakip yok abi.
Son olarak şunu da sorayım size. Son olarak şunu sormak istiyorum. Erdoğan giderse ne olur ülke?
Halay çekilir böyle. Abi Erdoğan gider. Bak sana şunu söyleyeyim. Samimiyetimle söylüyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa vefat etti. İslamiyet bitti mi arkadaşlar? Müslümanlık bitti mi? Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk öldü. Türkiye Cumhuriyeti battı mı? Başkaları ıslah etti mi? Bir Erdoğan gider, Ahmet gelir, Mehmet gelir. Kimsenin babasının malı değil hemşerim bu Türkiye. O koltukta babasının malı değil. Bak üniversitede okuyan gençlerimiz var. Onlar yetişiyor. O koltuğa onlar oturacak. Yeter artık, yeter. Bak şu çocuklara sor. Liseye gidiyor, üniversiteye gidiyor. Harçlıklarını sor. Bu aldıkları bursu sor. Yurt paralarını sor. Bırak Erdoğan giderse ne olacak diye bir şey yok. Erdoğan giderse ya kötü olur ya iyi olur. Ya da daha muhteşem olur. Türkiye şaha kalkar.
Evet. Evet.
Yani Erdoğan gitmeyle dünyanın sonu gelecek diye bir şey yok hemşerim.
Evet.
Kimler gitti ya?
Evet.
<laughs> Gel gel kaçma gel.
Çok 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 teşekkür ederim. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Yok ben dinlemedeyim yani. Konuşsa.
Erken seçim görüyor musunuz?
Şu anda her şey gününde. Devam eder. Yok öyle.
Devam eder.
Yok öyle.
Peki Suriyeliler biliyorsunuz, Suriyeli vatandaşlara vatandaşlık verildi. Bu seçimlerde oy kullanacaklar. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Verildiğini kim söyledi sana?
İçişleri Bakanı söylüyor.
Ne zaman söyledi?
Açıklaması yaptı İçişleri Bakanı.
Ne kadar, sayısı ne kadar?
Ya 250 bin vatandaşlık verildiğini söylüyor.
Ya bırak şimdi taraf tutmayı da bak sen gazeteci sorarken de ki böyle bir duyum var. Doğru mu yanlış mı diye.
İçişleri Bakanı'nın açıklaması var, ben demiyorum yani.
Kaç kişi dedi?
Ya 250 bin civarında.
250 bin.
Evet. Bunun 120 bini oy kullanacağını söylüyor.
Olur mu canım? He, he öyle diye yani.
E şimdi benim açıklamam değil, benim beyanım değil zaten.
Ama şu anda 3,5-4 milyon vatandaş söyleniyor. Onun için bu işleri gazetecisiniz.
Hayır hayır, Suriyeli vatandaşlara yani sonuçta bir vatandaşlık verilme var.
Var tabii canım var.
Var. Yani doğru buluyor musunuz yani?
Ne dedi ya? O dedi ki o teknik. Şimdi olay şu. İslamiyet'te göçme muhacir olayı var. Bu detayları biliyorsan konuşalım. Bilmiyorsan daha güzel böyle anlayana sor.
Şey söyleyeyim amca.
Muhacirlik olayı var. Muhacirlik.
Amca bak şurada bir ablamız var bak. Bak köşede SMA hastalarına para topluyor.
Evet.
Ne kadar? 2,5 milyon dolar. Değil mi? Ama Suriyelilere 40 milyar dolar harcandı. Niye o hastalara bir şey söyleyeyim, o hastalara niye karşılanmıyor?
Şey çıkar. Hayran harcandı derken biliyor musun? Masraf bilen yok.
40 milyar dolar. Ben ajan mıyım?
Suriyeliler gitme.
Bir dakika dur. Ben ajan mıyım?
Nereden biliyorsun ajan olduğumu?
Ne?
Har sen dedin ya bu adam ajan dedi. Nereden biliyorsun benim ajan?
Kime dedim ajan diye ya?
A bak orada bak SMA hastalarına para toplanıyor.
Ajan dedim, muhacir dedim, muhacir.
Har bak anlamadım bak SMA hastalarına para toplanıyor.
Ben de diyorum ki muhacir, o da ona da tabii ona da yardım olsun ya.
Senin torunun o şekilde hasta olsa ne yapardın? Bir şey söyleyeyim. Senin torunun o şekilde...
Ya bak sosyal devlet şu anda bakıyor.
Benim kızım konu ne biliyorsun? Ben bu devlet askerlik yapmışım. 18 ay benim çoluğuma çocuğuma yardım etmiyor, gidiyor bir Suriyeli'ye yardım ediyor. Hak mıdır bu? Ha? Zenginlerin hiçbir tane öldüğünü gördün mü? 60 yaşında adamsınız. Bir daha dersin 5 vakit namaz kılıyor diye kalkıyorsunuz o adama oy veriyorsunuz. Yazık değil mi? Günah değil mi?
Kim verdi mi? Bir dakika.
Ha bir şey soruyorum ben size.
Nereden anladın?
Günah değil mi?
Nereden anladın?
Anlamaya gerek yok abi. 45 yaşından sonraların zihninde beyninde beyin yok. Ben onu diyorum sana. Bak bu gençler aç. Bak bu gençler aç bak. Anladın? Ha niye kaçıyorsun dayı?
Ben sağlıkçıyım. Beynin ne olduğunu, senin beynin ameliyat eden bir insan.
Hayır hayır bir şey söyle. Niye kaçıyorsun? Ama sen gelmişsin deminden beri burada bir şey soruyorsun.
Sende beyin var mı?
Adam diyor ki sana 120 bin kişi oy kullanacak diyor.
Tamam.
Bunu açıklandı.
Açıklandı ama.
Açıklandı kardeşim. Niye şey yapıyorsunuz ki? Yazık abi yazık bak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemeğe çanağa sıçan bir adamdan hayır gelmez.
Şu tarafa.
Ha, anladın? 2 2 4.
Peki şunu sormak istiyorum. Suriyeliler gitmeli mi?
Abicim bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunu hep tartışıyoruz, konuşuyoruz.
Şunu söyleyeyim mi? Tekirdağ'da da aç insanımız var. Doğu'da da aç insan. Benim insanıma bakmayan bir adamı ben her zaman gitmesini isterim. Anladın? Yazıktır, günahtır ya. SMA hastası diyorum bak. SMA hastası 2,5 milyon dolar, milyar dolar. Yazıktır ya bizim evladımız ya. Her gün su faturasına 10 lira yazsa, bu devlet 10 lira yazıp da SMA hastalarına aktarsa bu çocuklarımız yaşayacak ya. Bunun vebalini biz nasıl ödeyeceğiz? Bir dakika abi, biz bunu vebalini nasıl ödeyeceğiz abi? Ben buna kızıyorum ya. Allah göstermesin benim çocuğum da hasta olabilirdi. İmkansız olabilirsin ya. Bu imkansızı sen yapman lazım. Ya ben Haluk Levent gibi bir adamın kaç tane bu Antalya'da insanların ameliyat parasını karşıladı ya. Bir saate 40 milyar para aldı gitti o çocuğun ameliyatını karşıladı. Bize böyle bir insan lazım. Tunceli Belediye Başkanı devlet arazilerini köylü halkıyla yetiştirip Türkiye'ye dağıtım yapıyor ve bahşiş yapıyor. Ve kullandığı aylık yakıt parasını affedersiniz üniversitede okuyan çocuklara veriyor. Bana böyle bir adam gelsin abi. Bana böyle bir adam gelsin. Yani şunu söyleyeyim sana. Bana böyle bir insan gelsin.
Demin güzel bir şey bir yere değindin. Ben bir şey fazla değil. Kısa bir şey söyleyeyim gideyim. Bu ülkede adalet yok. Bak bir saniye, bir saniye lafımı kesme bir saniye. Suriyeli'ye ev yapıyor, ev veriyor ama doğulu bir insanın cenaze bir saniye kemiklerini çuvala koyup da babasının eline veren bir ülkede hiçbir şey yoktur. Hiçbir şey yoktur.
Abilerim gibi bak ben size şunu anlatmaya bak.
Bu böyle bir ülkede hiçbir şey yoktur.
Abi bak ben sana şunu anlatmaya çalışıyorum.
Düne kadar Batı'nın insanı, bak ben Aydınlıyım. Ben Doğuların içinde yetiştim büyüdüm. Düne kadar Batıların insanı, Ege'si olsun Akdeniz olsun, Doğular şöyle Doğular böyle. Ben her şeyi onlarda öğrendim. 2 2 4. Örf adeti, cenaze işlemleri, düğün işleri elinden tutuyor ya. Benim kendi ailem, akrabam, sülalem benim elimden tutmadı. Benim babamın cenazesi, annemin cenazesi o adamlar yardım etti. İşte bunu bilen yok.
Sence şimdi, sence vicdan var mı ya?
Yok ki.
Bir babamın eline en büyük acı ne biliyor musun?
Yok, yok.
En büyük acı babasının eline çocuğun kemiğini çuvala koyup da vermek.
Vicdan yok. Abilerin gibi vicdan yok.
Yani var ya böyle bir şey, ben o gün ben gördüm var ya, ben insanlığımda utandım ve vicdan azabı çektim ya.
Abilerin gibi bak ne diyorum. İşte sen bunu biliyor musun? Abi sen bunu biliyor musun? Bak biliyor musun? Yarın oy kullandığın zaman bunu düşünerekten gideceksin.
Ya abi ben sana diyorum ya, insan olan bak insan ne olursa olsun suçu neyse zaten cezasını çekmiştir.
Ha. Abi çekmek ayrı.
Ama kalkıp şöyle bir şey var. Türkiye'de tabut, bir tane tabut yok mu Diyarbakır şeyinde ya?
Abilerin gibi. Size ben kısa bir şey söyleyeyim.
Adliyede bir tane tabut yok muydu?
Bir şey söyleyeyim. 1 Haziran seçimi bakın 1 Haziran seçimi kaybettikten sonra Ahmet Davutoğlu 3 ay içinde doğuda neler olduğunu biliyor musunuz?
Kemiği çuvala koyup veriyorlar.
Ha bir dakika dur.
Abi biz
3 ay içinde doğuda neler olduğunu, o hendeklerin nasıl kazıldığını, Fethullah'ın polisleri, Fethullah Gülen'in polisleri, Türk polislerinin kafasını sıktığını biliyor musunuz?
abi Doğu'yu bak ben sana örneğini vereyim. Yok şimdi. Abim ben sana dünkü olayı söylüyorum.
Bilmiyorsunuz.
2 gün önceki olayı söylüyorum.
Ben size yani
2 gün önce çarşının ortasında Ağrı'da milleti darp ettiler. Ya adam çıkıp konuşuyor ya, bir eylem hakkı yok mu?
bak ben sana söyleyeyim mi? Bu seçimi bir şey söyleyeyim.
Bir protesto hakkı yok mu? Adamları var ya burnunu kırdılar ya. Bir kadına el kalkar mı ya?
Abilerin gülü sana bir şey söyleyeyim.
Kadının burnunu kırdılar. Böyle bir ülkede sen ne beklersin ya?
Kadına şiddet diyorsun değil mi? Kadına şiddet cezası var mı?
Var.
Kadına ama işleniyor mu?
Yasal olarak var. Kim bak şimdi ben sana bir söyleyeyim mi? Kadının hakkını savunan da polis. Kadının bir saniye bu anayasada kadını koruyan da devlet, kadının burnunu kıran da devlet.
Anlamıyorsun bak şunu söyleyeyim.
Ben bu nasıl bir şey söylüyorum ya?
Abiler ben onu söylemek istemiyorum. Bak sen anlamadın. Kadına şiddet konusunda bir cezası var mı?
Var.
Nerede var?
Ya sözde var.
Adam kadını öldürdü.
Sözde var.
Denetimli servise çıktı.
Ya sözde var. Ama sözde var.
Ya anlamıyorsun bak.
Sözde var.
Neyse.